Mızrap Can Evine Değince.
Merhaba efendim. Mızrap Can Evine Değince programı vesilesiyle bir araya gelmenin huzurunu, keyfini yaşıyoruz. Böylelikle bir vakit yalnızlık hissimizden uzaklaşıyoruz. Gerçi insanoğlu doğarken de yalnız, ölürken de. En kalabalık ortamda bile yalnızlık hissedebilir. Ama baktığı, gördüğü her şeyi anlayabildiği kadar da Yaradan'a yakın. Bugün yalnızlık, uzlet konusunda konuşmak istedik. Yapımda Rabia Aslısular, Teknik Masa'da Tolga Kutluay, hazırlayıp sunan bendeniz Mithat Arısoy ve kültür tarihi uzmanı, araştırmacı, yazar, mütefekkir Doktor Sait Başer hocamız ile beraber sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. İlk havamızı Aşık Daimi'den seçtik. Gezip şu alemi seyran ederken, arayıp hemdemim buldu gönüller. Makamı vuslatta cevlan ederken, muhabbet nuruyla doldu gönüller.
Gezip şu alemi seyran ederken, gezip şu alemi seyran ederken, arayıp hemdemin buldu Gönüller buldu gönüller. Makamı vuslatta hey dost cevlan ederken, muhabbet nuruyla doldu gönüller. Makamı vuslette cevlan ederken, muhabbet nuruyla doldu gönüller. Döndü pervanemiz hey yar nare dolaştı. Döndü pervanemiz nare dolaştı. Öttü can bülbülü zare dolaştı, zare dolaştı. Goncam biter iken hare dolaştı. Engeli dikeni yoldu gönüller. Goncam biter iken hare dolaştı. Engeli dikeni yoldu gönüller. İçtik dost elinden vallah Abu Kevser'i. İçtik dost elinden Abu Kevser'i. Mevlam çektirmesin gamı kederi, gamı kederi. Yarandan ahbaptan hey dost aldık haberi. Hal hale aşina oldu gönüller. Yarenden ahbaptan aldık haberi. Hal hale aşina oldu gönüller. Dertli daimiyim hey yar ne hale daldı.
Dertli daimiyim hey dost, ne hale daldım. Aşkın deryasında bunaldım kaldım, bunaldım kaldım. Bir garip sevdayı hey dost serime aldım. Dostun aşkı ile doldu gönüller. Bir garip sevdayı serime aldım. Dostun aşkı ile doldu gönüller.
Uzleti denemeden insaniyet imkansız Mithatçım. Biliyorsun, uzlet tabiatla baş başa kalmak, kendi iç sesini duyma çabası. Kaosçu materyalist kapitalizm, zevkçi ve bencil içgüdüleri tarihte hiç olmadığı kadar serbest bıraktırdı, meşrulaştırdı. Tabii o anlayışın patronlarının pekala farkında oldukları metafizik ihtiyaçlar, o ihtiyaçların karşılıksız kalmasından kaynaklanan depresif psikolojiler görmemezlikten gelinemezdi. Sürekli bir telkin ve hipnozla o deruni talep kitlelere unutturulmalıydı. Bugünün medyatik toplumu tam da o hipnoz sağanağı altındaki yapıdır. Hepimiz sürekli olarak yaşantılarımıza eşlik eden bir fon müziği, bir görüntü destekli değerler bombardımanı altındayız. Evde, okulda, iş yerinde, tatilde tabiatın sesini duyamaz durumdayız çoğumuz. Dağların kayalara çarpa çarpa bestelediği rüzgarın uğultuları, iğne yapraklara dolanan ıslık sesleri, o okyanusların ritmik ve mistik zikri, vahşi hayatın tabi olduğu büyük ekosistem, mücadele, yardımlaşma, mevsimlerdeki akış, çiçekler, böcekler, arılar, bunların karşısında durup hayata bakmayı bilmiyor yeni kuşaklar artık. Halbuki insan o doğal yapının çocuğu. Fakat o doğallıkla temasını unutturan modern medeniyetin saldırısı hem kendisine yabancılaşmasına yol açıyor, hem de geri kalan tabiata adeta bir hasım daha üretmiş oluyor. Temiz bir kaynağın gözündeki berraklığa müdahale edemiyor tabii medeniyet. O noktada aciz. Çünkü kendisinin de hayat bulduğu yer orası. Ama pınar gözesinden hemen bir iki adım sonrasına kurduğu bulandırıcılarla, O berraklığın uyuşturucu ruhlarda bir yankı yaratmasına izin vermiyor. Ya okuma, yani derin düşünme, alemdeki yasaların aslında bir büyük aklın fenomenleri oluşuna uyanabilme imkanı, alemdeki bütün organizma ve organizasyonların ancak birlikte mümkün olabildikleri, aralarındaki birlik olmasaydı, alt elemanların ilişkileri bulunmasaydı, müstakil hayatların da varlık kazanamayacağını görebilmek. Bunlar soru işaretleri. Ezeli öğretmenimiz olan tabiatın o ezeli derinliğiyle gelip yüzümüzü yalayan nefeslerini duymak artık ne kadar zor. O ritmik ve dinmek bilmez dalgaların hep bir sonsuzluk ilahisi söylediğine ünsiyet kurabilmek, yakınlık tesis edebilmek ne kadar azımıza nasip oluyor. Artık o ünsiyet varlığı bilinmiş Ademzede tabiattan korkuyor. Karıncadan korkuyor. Arıdan korkuyor. Sinekten korkuyor. Kediden, köpekten korkuyor. Hatta rüzgardan, yağmurdan, kardan korkuyor. Artık meteoroloji haberleri bile sanki bir büyük felaket haberiymiş gibi sunuluyor. Sıradan, tam da tabiat dediğimiz yapının faaliyeti olan yağmur, esen rüzgar bir felaketmiş gibi sunuluyor meteoroloji raporlarında, değil mi? İnsancıklar tabiat cilveleriyle buluşup kaynaşmakla elde edeceği arı duru ruhaniyetten bile korkuyor. Korktuğu şey kendi hayat zemini halbuki. O hayat zemininden, tabii dostluklardan korkuyor da yirmi dört saat birbirini boğazlayan canavarlaştırılmış bilgisayar figürleriyle teşkil ettiği oyunlarından müthiş zevk alıyor. O sentetik canavarlar dünyasında yirmi dört saatini geçiriyor çocuklarımız. Yaşamayı, yaşatmayı unuttur, unutturduğumuz bu insanlar, bu yavrular yaşamaktan korkuyorlar ama öldürmeyi oyunlaştırıyorlar. Tabiata temastan korkuyorlar da ışıksız, umutsuz sanal zindanlarda kirletilmekten korkmuyorlar. Pekala. Ya Hıra mağarasına hiç girmemiş Müslümanlar? O temas olmadan dok- hikmete dokunmak, okumak, hatta İslam'ın birinci şartı olan şehadetin tahakkuku, yani müşahede mümkün mü?
Mümkün değil kıymetli hocam. Bu noktada Nazlı Öksüz'ü dinleyelim. O duygu yüklü sesinden dökülen namelerde diyor ki: Şifa istemem balından, bırak beni bu halımdan, razıyım açan gülünden, yeter dikenin batmasın.
Şifa istemem balından, bırak beni bu halımdan. Razıyım açan gülümden, yeter dikenin batmasın, yeter dikenin batmasın. Gece gündüz o hizmetin, şefaatin, kerametin, senin olsun hoş sohbetin, yeter huzurum gitmesin. Taşa değmesin ayağın, lale sümbül açsın bağın, İstemem et eylediğin, yeter arkamdan atmasın. Kolay mı gerçeğe ermek, dost bağından güller dermek, orada kalsın değerlerin, vermek. Yeter ucuza satmasın, yeter ucuza satmasın. Sonu yoktur bu virdimin, dermanı yoktur derdimin. İstemem ilaç yardımın, yeter yakamdan tutmasın. Nesimiyem vay başıma, kanlar karıştı yaşıma. Yağın gerekmez aşıma, yeter zehirin atmasın.
Sevgili Mithat'cığım, yalnızlıkları halvet kavramıyla bütünleştirmemiz gerekiyor. Halavetsiz yalnızlık, evet bizim bugün çile dediğimiz şey. Bundan yıllar önceydi. Bir yakınımızın ısrarlı şikayetlerini teskin için sabırdan şükürden konuşuyorduk. Kendisinin sabretmekte bulunduğunu öfkeli sesiyle tekrarlayıp durduğu için seste öfke, sözde sabır. Çelişki var. Onu sabra davetimizin pek işe yaramadığı açıktı. Sesimizi duyurmanın bir başka yolunu bulmalıydık. Ona bu defa rıza üzerinden ulaşmayı denedik. Gerçekten de sabırda tevhid henüz tamamlanmış değil. Ben ve sabrettiğim ötekiler, diğerleri kabulü zihnimizin bir yerlerinde hep saklı kalıyor sabrederken. Sabrettiğimiz şey olumsuz, menfi kabul ediliyor arka planda. Buna mukabil rıza halinde Hakk'ın her türlü tasarrufunu benimseyiş, içe sindiriş var. Kendini onun iradesine veriş. O verişte bir miraç zevki buluş var. Tevhide ortak bulamayış var. Tabii o dostum karşısında ne kadar muvaffak olduğumu bilemiyorum. Kapısını çalan birçok dostuna mukabil o hala yalnızlığından, dostlarının vefasızlığından, kapısının çalınmadığından dem vurup durdu. Evet, diyelim ki kapımızı kimse çalmasın. Yalnızlığa inziva değeri katmak gerekiyor.
Tefekkür tarihinin en göz alıcı temsilcilerinin hayatlarında bu manada yalnızlık vardır. Hatta şarttır. Hem de o parlak fikirlerin doğum yeri o inzivalardır. Dahası inzivadaki yalnızlığın bir gayrıdan umut kesme temrini olarak kullanılması da mümkün. Bizim tasavvuf ekollerimizin hemen hepsinde var bu inziva ve adı çile olmakla beraber o çile fevkalade değerli. Çileden çıkmak deyimi malum. E çileden çıkmamak gerekiyor, değil mi? İşte orada geleneksel adıyla söyleyecek olursak yalnızlık değil, halvet, halvet, halvet demek gerekecek. Ve tabii halvet deyince onun altında da halavet var. Nefislerimize tapulu sandığımız hayat nimetinin esasen hakkın bilinme iradesiyle varlık sahnesinde boy gösterdiğine kendimizi ikna etmek. Halavetin cevheri bu. Fakat bu ne güç bir iş. Yanımızda bulunmasını istediklerimize bir bakın. Hani yalnızlıktan kurtulmak için. Hangisi gerçeği yaşamakta, hakikati yaşamakta? Varlığının tamamen Hakk'a ait oluşu idrakiyle görmektedir dünyayı ve hayatı. Onlar da birer zavallı. Biz bu fikrin eğitiminden de çok uzağız. O fikir olmadan da hayatlarımız bir ego köleliği çizgisinde yürüyor ve alem ve ben ikiliği yahut egosantrizmi üzerinden anlamlandırıyoruz hayatı. E, elbette aldığı değerler sistemi mucibince hayatını yaşamak isteyen, diyor ya ben hayatımı yaşarım. Hayatını yaşamak isteyen yeni kuşağa bu fikri kim kazandırdı? Hem bir hak gaspı içindeyiz, hem de bu gaspımızı mazur ve meşru sayabilmeyi aynı aldanıştakilerle bu yalnızlık denen kuyu dibindeliğinden kurtulmak, gaspımızın eseri olan hüsranın telafisini istiyoruz. Bir yandan yalnızlık diyoruz. O yalnızlık deyişimizle kendimizi kuyunun dibine atıyor. Bir yandan da bunu başka kuyu dibindekilerle gidermeye çalışıyoruz. Yalnızlık bir tefekkür, arınma, ibadet, boş zamanını etrafındaki muhtaçlara yardıma tahsis imkanı değil mi? Evet, bu çağın insanı sahne istiyor. Görsünler, desinler, ne derler, aleminde durmak istiyor. Fakat yalnızlık bizim öz gerçeğimizdir.
O gerçekle barışamamak, o yalnızlıktan isyan ve öfke çıkarmak yerine halavetle bakabilmek de mümkün. Halavet işte burada derunumuzda hak ile mutmain olduğumuz, yetkinleştiğimiz, kendi kendimize yettiğimiz zevkin tesiriyle yaşamak ve bakmak demek. Buğulu üzüm güzelliğinde bir değer o. Henüz uyanmış bebek güzelliğinin içimizde kalan hatırasıdır halavet dediğimiz şey. O beraberliğe intikal edememiş olmak asıl şikayet konusu olmalı değil miydi? Yalnızlığımla neden barışamıyorum kardeşim? Kendimde olan çok mu sıradan, çok mu değersiz, çok mu anlamsız? Bütün bu değerler hep başkalarında mı? Onlarla birlikte olunca mı bu mahrumiyetten kurtulacağım? Hayır efendim. Yalnızlığımızdayken temas ettiğimiz şeyi belki de en değerli özne, hatta hak bellemek lazım. Yalnızlığın bir imkan olduğunu bilemedikten sonra dizlerimizi döyüp durmak hüsran değil mi? Ve işte o zaman aklımıza o büyük hüküm, asra emin olsun ki insan hüsrandadır hükmü aklımıza geliyor. Derhal o mübarek surenin tamamına dönmeli. Ne diyordu? Evet, insan hüsrandadır. Lakin inanıp salih ameller yapanlar ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna.
Evet, Aşık Veysel gönül gözüyle gördüğü alemi adeta kodlamış ve demiş ki: Çırpınıp içinde döndüğüm deniz, dalgalanır coşar rüzgarından. Mevce gelip cuş eyleyen aşkımız, ah çektikçe kaynar gelir derinden.
Çırpınıp içinde döndüğüm deniz, çırpınıp içinde döndüğüm deniz, dalgalanır coşayır rüzgar yerindeyim, rüzgar yerinden. Mevce gelip coşun eyleyen Aşkımız, ah çektikçe kaynar gelir de yerinden. Mevce gelip coşun eyleyen aşkımız, ah çektikçe kaynayır gelir de yerinden. Derya coşar inci saçar kenara, derya coşar inci saçar kenara. Aşk ehli dayanır ateşe korayı, ateşe kora. Bülbüller gül için giymişler karayı, seherler uyanır bülbül zayyarından. Bülbüller gül için giymişler karayı, seherler uyanır bülbül zayyarından. Aşıklara gurbet, bülbüle firgat, aşıklara gurbet, bülbüle firgat. Derdimi sorarsayım dürülü kat kat, dürülü kat kat. Ey gönül derdin etme şikayet, yüce dağlar kuruyur duyar karından. Ey gönül derdin etme şikayet, yüce dağlar kuruyur duyar karından. Derd ile Mehnete dalmayan aşık, derd ile mehnete dalmayan aşık, ne yemiş ne doymuş, eli bulaşık, eli bulaşık. Kınama Veysel'i fikri dolaşık, ayrılmış yarın değil yar diye yarından. Kınama Veysel'i fikri dolaşık, ayrılmış yarın değil yar diye yarından.
Ufkumuzu rahatlatan anlatımından dolayı Doktor Sait Başer Beyefendi'ye kalbi teşekkürler ediyoruz. Sizlere de değerli vakitlerinizi ayırıp dinlediğiniz için şükranlarımızı sunuyoruz. Allah'a ısmarladık.
Mızrap Can Evine Değince.